Kuru Tarım Yıldız kanalından herkese bol bereketli sezonlar, günler dileriz. Arkadaşlar bugün gene bir dev kral bir traktörle karşınızdayız. Traktörümüz Alman, üstün Alman teknolojisi yeşil dev Deutz Fahr beş bin yüz yirmi beş. Arkadaşlar traktörümüze şu şekilde ön tarafta on adet ağırlık, kırk kilodan dört yüz kilo bize sunuyor bu ağırlığı. Güzel bir ön yelpaze. Şuralar led arkadaşlar. Çok keskin bir bakış. Alt taraflar. Arkadaşlar Deutz Fahr traktörlerinde dört frende de disk. Ayrı ayrı disk fren görüyorsunuz. Her bir tekerde disk. Arkadaşlar traktörümüzün ön teker marka B K T, ölçüleri ise üç yüz kırk seksen beş yirmi sekiz. Gayet geniş, güzel bir egzoz. Şurada akü, şurası takım sandığı yer ama takım sandığı yok. Arka tekere geldiğimiz zaman arkadaşlar, arka tekere diğer taraftan gelelim. Traktörümüzün sol tarafı bu şekilde. Arkadaşlar arka teker ölçümüz dört yüz altmış seksen beş otuz dört. Traktörümüz yüz elli litre mazot, on sekiz litre de AdBlue, öyle tahmin ediyorum. iki adet ayna, şöyle sinyal uzatmalı bir şekilde, dört direk kabin. Arkadaşlar arka tarafa geldiğimiz zaman şurası hidrolik indir kaldır, kuyruk mili, başlatma ve durdurma düğmesi, balon lastik zaten arkalar. Gelelim esas gücün bize etken ettiği yere. Arkadaşlar iki, altı, dört adet spoil valve çıkışımız. Bunlar şuradan akan yağlar bir depoya şuraya toplanıyor. Şu kanallar aracılığıyla. Asansör çeki sehpa, kurt ağzı yan kollar, hidrolik, arka hidrolik kolu taktığımız yer, iki adet ek pistonla desteklenen yan kollar arkadaşlar. Traktörümüz düz kovan. Gene bunlarda da disk var. dört fren ayrı ayrı fren yapabiliyor. Arkadaşlar traktörümüzün arka tarafı bu şekilde, iki adet çalışma lambası. Deutz Fahr marka ablem. Gayet şık bir fren sinyal lambamız.
Şimdi dilerseniz traktörümüzün iç tarafına geçelim. Arkadaşlar iki adet basamakla traktörümüze iki adet basamakla biniyoruz. Traktörümüzü zaten bindiğimiz zaman kalite kendini gösteriyor. Traktörümüz yarış kabin diye geçen kabinden arkadaşlar. Traktörümüzde hiçbir tarafta metal görünmüyor. Her yer plastikle kaplı arkadaşlar. Ön taraftan başladığımız zaman şuradan derinlik ayarı da yapılıyor. Yükseklik ayarı da direksiyondan yapılıyor. Göstergemiz şunlar, lambaları bize çalıştırıyor. Şu ön ledleri yakıyor arkadaşlar. Göstergemiz bu şekilde, anahtar yok. Anahtar olsa gösterirdik. Şurada güzel bir mazot devir, dijital hız, kilometre, kuyruk mil devir, işte dönüm ölçerimizi de bu ekrandan görüyoruz. Şurada hararet. Arkadaşlar gelelim. Stop go şu tuş, buna bastığımız zaman on sekiz kilometre hıza kadar traktörümüzü frenle durdurup debriyaja basmadan gaz ile hareket ettirtebiliyoruz. Fren dur, gaz devam et. Otomatik stop go. Şu tuş ise T M R, koltuktan kalkınca traktör stop etmesin diye bu tuşa basıyoruz. Traktörden öyle iniyoruz. Sol tarafa gelelim. Sol tarafta hostes koltuğumuz kırılmış. Şurası arkadaşlar kuyruk mili. Ee, devir seçenekleri beş yüz kırk bin. Şurası da Eco normal modu, buradan alıyoruz. El frenimiz şurada güzel bir file. Fileden ziyade arkadaşlar şurada da her yer deri kaplama. Traktörde metal hiçbir yer görünmüyor demiştik. Gayet güzel bir koltuk. Konforlu bir koltuk. Arkadaşlar gelelim sağ trime. Traktörümüz kırk pardon beşini altmış vites arkadaşlar. altmış ileri altmış geri. Bunu bize nasıl sunuyor? dört adet takviye. beş adet de vites seçeneğimiz dört çarpı beş yirmi. Bunu da arkadaşlar her bir vitesi şu şekilde üçe bölüyoruz. Yani şu arttırıyor tavşan, basıyoruz. Tosbağa basıyoruz, salyangoz. Şurası da el debriyajı arkadaşlar. Şuraya basaraktan vites değiştirebiliyoruz debriyaja basmadan. Zaten traktörümüzde Power Shuttle, Power Shuttle varsa Stop Go özelliğiyle el debriyajı oluyor. Power Shuttle arkadaşlar ileri geri gayet şık, gayet kibar. Şurası da arkadaşlar Power Shuttle'ın hassasiyet ayarı.
<clears throat> Gelelim sağ trime arkadaşlar. Şu tuş bize komple basılı tutuyoruz. Hidrolikleri açıyor. Şurası liftomatiğimizi indir kaldır. Şu kuyruk mili arkadaşlar. Şu şekilde açıyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz. Şurası otomatik kuyruk mili. Şunlar partikül filtresi. Şu dolduğu zaman arkadaşlar bize uyarı veriyor. Basıyoruz. Ee, egzozumuzu temizliyor. Şu da AdBlue kalmadığı zaman basıyoruz. Bizi belli bir süre yolda idare ediyor. Şurası parmak gazı arkadaşlar. El gazı diye nitelendiriyoruz ama parmak gazı. Şu otomatik kuyruk mili demiştik. Motor devir sabitleme bir ve iki tuşu. Şu kilit diferansiyel. Şu dört çekere geçiyor. Şunlar da arkadaşlar arka hidrolik kolların e, spolvalve çıkışlarımızı kontrol ettiğimiz ünite. Şurası arkadaşlar bizim gene arka hidrolik kolların şu yüzdürme ayarı. Bu arka kolların hız. Hızlı mı insin, yavaş mı insin? Zaten tosbağa tavşan diye gösteriyor. Şu da bizim yükseklik ayarımız arkadaşlar. Yani şu şekilde istediğimiz kadar çevirdikçe arka kol kalkıyor diyelim. Şurada sabitliyoruz. Yarıya kadar kalkıyor. Bastıkça daha çok kalkıyor. Pompayı yormamak amacıyla. Gelelim şu büyük topuzda arkadaşlar, bize esas hassasiyeti yaptığımız topuz bu. Yani şu şekilde yapıyoruz. Diyelim şeye geldi traktör. Bıçakla sürüm yapıyoruz. Zorlandı. Şuradan yavaş yavaş yukarı kaldırıyoruz. Devam. Topuzumuz bize hassasiyet yaptığımız yer. Arkadaşlar şuradan da tek tek, yani liftomatiği buradan arka kolları tek tek tık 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 basıyoruz. Bastığımız kadar kalkıyor. Basıyoruz, hareket ediyor. Çekiyoruz, duruyor. Ekipman takarken şu şekilde tık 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 santim santim de kaldırabiliyoruz. Şuradan gene elektrik çıkışlarımız. Arka cam. Arka camda motor silecek. Şu, e, tavana gelelim. Şurası polen filtresi. İç hava sirkülasyonunu yaptığımız tavan tepe lambası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet de klima çıkışı var arkadaşlar. Şuraya gelelim. Şu e, silecekleri çalıştırdığımız arka silecek. Şurası klima ünitemiz arkadaşlar. Şu şekilde tek tek sonsuz hassasiyet klimayı çalıştırdığımız düğme. Sol tarafa gelelim. Teybimiz, arka çalışma lambası, ön çalışma lambası, tavan tepe lambamız. Şu da arkadaşlar sunroof. Şurada bir tane sunroofumuz var. Sunroof kapatılmış. Şimdi şuradan kontağımızla traktörün bir de menüsüne bakalım. Şu şekilde açıyoruz kontağı. Arkadaşlar traktörümüz dokuz yüz kırk dokuz saatte. İşte buradan menü içinde dolaşabiliyoruz şu düğmelerle.
Menü içinde gezinti yapıyoruz. Kuyruk mili devri, işte AdBlue devri, mazot devrimiz, traktörümüz bu şekilde. Evet, altmış vitesmiş dediğim gibi görüyorsunuz. Bunlar buçuk şu an tavşanda basıyorum, tosba basıyorum. Yani şu düğmeye basarak da bunu çıkartabiliyorum. Arkadaşlar ben Yasin Yıldız. Kanalıma abone olursanız bu tarz videoların devamı gelecek. Hepinize bol bereketli günler, sezonlar dilerim. Hayırlı akşamlar.